Çok defa bu konuya bir açıdan bakılıyor ve anneler çocuklarını emzirmek zorunda değildir deniyor. Çok da yaygın hale gelmişti. Hatta bu bir zamanlar özellikle buraya geldiğimde sık vurgulanan şeylerden birisi olarak gördüm. Birçok konuşmada laf gelince işte anneler çocuklarını bile, bir kadın çocuğunu bile emzirmek zorunda değildir vurgulanıyor idi. Yine o devrin Diyanet İşleri Başkanı'ndan da böyle bir cümleyi ekranda duymuştum. Anneler çocuklarını emzirmek zorunda değildirler cümlesini duymuştum. Bu bilgi bir yanlış, iki yarım. Yarım bir bilgi. Şimdi onu paylaşacağız. Şu olarak esasen bir annenin çocuğunu emzirmesi iki açıdan değerlendirilir. Bir, kada, yani mahkeme açısından değerlendirilir. İkincisi dini açıdan değerlendirilir. Bir kadın dinen çocuğunu emzirmek zorundadır. Bunda ittifak vardır. Bu onun üzerine bir vecibedir, bir mesuliyettir. Doğru olan budur. Hani çocuk göğüs almaz veya emmek istemez, bunlar ayrı konu, o bapta değil. Ama bir anne normal şartlarında dinen çocuğunu emzirmek zorundadır. Çünkü Cenab-ı Allah, iyi dikkat ediniz, bu sütü çocukla beraber indiriyor. Çocuk dünyaya geliyor, süt de geliyor. Nasıl oluyor, ne o hikmetinin üzerinde insan düşünse bile bu karara var. O yavru dünyaya geliyor, sütü de dünyaya geliyor. Bir dana dünyaya geliyor, sütü de dünyaya geliyor. Üzerinde, yani hikmeti üzerinde saatlerce düşünülebilecek bir güzelliktir. Böyledir. Ama İslam bir şey daha istemiyor. Mahkeme ev içerisine karışsın da istemiyor. Bunu zaman zaman vurguluyorum. Pekala, bir anne çocuğunu emzirmek istemedi. Mahkemeye başvurulup da annenin başına polis bekçi dikilebilir mi çocuğunu emzireceksin diye? İslam buna rıza göstermiyor. Bazı alimler evet gerekirse buna dahi başvurulur diyor. Ama özellikle Hanefi mezhebi diyor ki kadaen mecburiyetinde değildir diyor. Yani bir anne çocuğunu asker gücüyle, polis gücüyle, devlet gücüyle emzirmeye icbar edilemez. Bu doğru değildir diyor. Ama dinen bu onun vazifesidir. Yapmazsa günahkar olur.